Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah El-Sisi, Türk dış politikasındaki ibretlik çarkların ardından Türkiye'ye nihayet geldi. Normalleşme görüşmeleri 2020'de başlamıştı. 2023'te elçilikler atanmıştı karşılıklı olarak. Erdoğan'ın Şubat'taki Kahire ziyaretinin ardından Sisi'de beklenen ziyareti 4 Eylül'de gerçekleştirdi. Erdoğan'ın Sisi'yi telin etmek için dört parmak işaretine dönüştürdüğü Rabia'da dört anlamına geliyor. Tarihle ve rakamla bir çakışma var. Rabia, Temmuz 2013'te MüslümanKardeşlere yapılan darbenin ardından Kahire'de Rabiatül Adaviye meydanındaki kanlı baskına gönderme yapmak için dört parmak işareti olarak simgeselleştirilmişti. Bunu artık bilmeyen yok. AK Parti ve MHP ittifakının ruhuna atfen Rabia içerik değiştirdi. Bu kez tek millet, tek devlet, tek bayrak, tek vatan ilkesine atfen Rabia kullanılmaya başlamıştı. Erdoğan işte ahaliyi selamlarken dört parmak işaretini yapmaya devam ediyor. Keskin bir U dönüşüyle yeni bir sayfa açıldı diyoruz. Sürekli olarak bunu vurguluyoruz. Bugün birazcık bunun üzerinde durmak istiyorum. Önce Sisi Erdoğan açısından neyi ifade ediyordu? Bu soruyla başlamak istiyorum. Erdoğan, Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı sıfatıyla Amerika'nın bölgeyi yeniden dizayn etme stratejisinde ortaktı. Yani bu ortaklığı ballandıra ballandıra her yerde anlatıyordu. Müslüman demokrat kimliğini benimsemişti. Dönemin ABD Başkanı Obama da Türkiye'yi model ülke ya da model ortak olarak sunmuştu. Obama 2009'da Kahire ziyareti sırasında Türkiye'nin Medeniyetler İttifakı önermesini çok değerli bulduğunu vurgulamıştı. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmasında da Türkiye'yi model ortak olarak nitelemişti. Bunun üzerine Erdoğan lafı almış, her yerde Türkiye-Amerikan ilişkilerine dair model ortaklık devam ediyor mesajları vermişti. Erdoğan hem Batı ile ilişkilerinde hem de Arap ve İslam dünyasına açılırken bu payelerin meyvesini epeyce yedi. Müslüman demokrat lider, model ülke, medeniyetler çatışması konseptine karşı model ortaklık vesaire. Bunun epeyce tüketildiğini biliyoruz. Böylesi bir zeminde 2011'deki Arap Baharı Erdoğan'ın liderlik düşlerini birdenbire yeşertti, parlattı. Büyük bir ihtirasla hedefler büyütüldü. Sonuçta MüslümanKardeşler ekseni oluşuyordu. Tunus'tan Mısır'a, Yemen'den Suriye'ye. Bu kuşağın lideri Erdoğan'dan başka kim olabilirdi ki? Mısır ve Tunus zaten cepteydi. Libya yoldaydı. Yemen düşmüştü. Suriye'de Şam'ın kapılarına dayanılmıştı. İşte bu ihtiraslı politikalar ve sapmalar böylesi bir atmosferde gelişti. Şişik egolarla Orta Doğu'da bizden habersiz tek bir yaprak kımıldamaz diyecek noktaya geldiler. Bunu da hatırlatmak da gerekiyor. Ama ne oldu? Duvardan duvara toslandı. Büyük bir kifayetsizlik ve çapsızlıkla Türkiye'nin dış ilişkileri heder edildi. Enerjisi tüketildi. Mısır'da MüslümanKardeşler iktidarı olağanüstü yetki kullanarak anayasayı kendi gündemine göre değiştirmeye kalkışınca büyük bir isyan dalgasıyla karşılaştı. Mübarek'i devirmiş kitleler bu kez Mursi'ye karşı sokaklara dökülmüştü. O vakit bu gelişmeleri ben de Kahire'de Tahrir Meydanı'ndan takip ediyordum. Ordu da halkın yanında durduğunu belirterek iktidara diş göstermişti. Yani kitlesel gösterilerle ordu aynı yerde buluşmuştu. Sadece ordu değil, mesela işte El-Ezher Şeyhi, bunun dışında bazı dini cemaatler, Selefi cemaatler, yani siyasi kanatta yer alan Selefi gruplarda, partilerde ordudan yana bir çizgiye kaymıştı. Trajik olan şuydu: darbenin lideri Abdülfettah el-Sisi, Muhammed Mursi'nin kabinesinde Savunma Bakanı ve Silahlı Kuvvetler Komutanı idi. Sisi'den bir ultimatom gelmişti ve Mursi ya erken seçim ilan ederek krizi atlatacak, tehlikeyi geçiştirecek ya da darbeyle yüzleşecekti. Bu son derece netti. AK Parti'nin Müslüman kardeşlere telkini ise direnmeleri yönündeydi. Fakat biz gazeteciler dahil Tahrir Meydanı'ndaki herkes 3 Temmuz 2013'te tanınan sürenin sonunda tam olarak saat 17'de darbenin geleceğini biliyordu. Kitleler bunu bekliyordu. Bu popüler bir darbeydi. Bunu özellikle vurgulama gereği duyuyorum. Mursi ferasetle davranabilir ve bunu önleyebilirdi ama yanlış yönlendirildi ve burada AK Parti'nin de Erdoğan'ın da sorumluluğu var. Sisi'nin darbesi Erdoğan'ın hayallerinde bir kabusa dönüştü. O yüzden Sisi'yi şeytanlaştırma yoluna gitti. İç politikada da Rabia'yı tepe tepe kullandı. Peki normalleşme neyin sayesinde oldu?
Peşinen söyleyeyim, taviz veren taraf, U dönüşleri yapan taraf, daha doğrusu nedamet getiren taraf Erdoğan oldu. Sisi herhangi bir şekilde taviz vermedi. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkileri düzeltirken de Türkiye izlediği politikalara ayar vermek durumunda kaldı, yani çark etti. Mısır'la normalleşme arayışları, işte istikşafi görüşmeler başladığında Sisi'yi memnun etmek için Türkiye'de üstlenen Müslüman kardeşlerin yavaş yavaş fişi çekildi. Ne oldu? TV yayınlarına ayar verildi. Sisi aleyhine, Mısır aleyhine, Mısır hükümeti aleyhine yayınlara son verilmesi istendi ve bazıları, yani bu yayınlara bu şekilde hani sansür getirilince bazıları Türkiye'den ayrıldı. Londra'ya gidenler oldu. MüslümanKardeşler için İngiliz himayesi hep geçerli. O yüzden de İstanbul olmazsa Londra olur diyenler hemen tercihlerini yaptılar. Bir iddiaya göre Sisi gelmeden önce, yani Türkiye'ye gelmeden önce MüslümanKardeşler Sisi'nin ziyaretiyle ilgili laf eden olursa kendini kapının dışında bulur diye de uyarıldı. Yani susun yoksa sınır dışı edilirsiniz denildi. Sisi Mısır'ın iç işlerine müdahale anlamına gelecek tutumlardan uzak durulacağı konusunda zaten temin edilmişti. Yanlış politikalarla ilişkiler bozulurken AK Parti bu durumu işte itibarlı yalnızlık diye işte geçiştiriyordu ya da böyle bir avutma taktiği içerisindeydi. Şimdi itibarlı yalnızlıktan itibarsız çokluğa geçildi diyebilirim. Libya, Mısır'ın en hassas olduğu ikinci konu. Burada da Mısır'ın desteklediği Bingazi merkezli güçlerle köprüler kuruldu ve Kahire'nin hassasiyetlerini gözeten bir çizgiye yavaş yavaş kayıldı. Ama Kahire'nin endişeleri hala yerli yerinde duruyor. Buna tekrar geleceğim. Yani bunun ne anlama geldiğini biraz anlatmam gerekiyor. Peki normalleşmeyi kolaylaştıran faktörler, yani bu önemli sonuçta. Reel politika kendini dayatıyor. Türkiye müdahaleci politikalarıyla yalnızlaştı ve sonuçta kaybetti. Ekonomik olarak da restleşmeyi sürdürecek güce sahip değil. O yüzden taraflar çıkarlarını yeniden tanımlamak ve bu çıkarların nerede olduğunu belirlemek durumunda kaldı. İktidar cenahına bakıldığında şu argümanı hemen görüyoruz. İşte Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Güney Kıbrıs lehine gelişen enerji denklemini bozmak ve deniz yetki alanlarını belirlemek için Mısır'la normalleşmek gerekiyor.
Rezil rüsva çarkları anlamlandıran en sihirli cümle bu. Halbuki Libya ile yapılan deniz yetki alanları anlaşmasıyla bu denklemi bozduklarını söylüyorlardı 2019'da. Bu anlaşma bölünmüş Libya'nın bir parçasıyla yapılmıştı malum. Meclisten onay almadı. Yani Libya Ulusal Meclisi'nden onay almadı. Biliyorsunuz meclis de yani iki parçalı bir yapı haline gelmişti. Altında işte meşruiyeti tartışmalı bir hükümetin imzası var. Yine de Mehteran havasında zafer ilan edildi. Doğu Akdeniz'deki şer ittifakını bu şekilde yıktık denildi ama hesapta olmayan aslında karşı bir hamle geldi. Ne oldu? Mısır ve Yunanistan kısmi deniz yetki alanları anlaşması imzalayarak Ankara-Trablus anlaşmasını açığa düşürdü. Esasen Türkiye kaybetti. Şimdi Mısır'la normalleşirken bir beklenti oluşuyor. Nedir o? Mısır'ın Yunan ve Rumları üzerek Ankara'nın istediği oyuna gireceği zannediliyor. Böyle bir şeyin olması oldukça zor. Belki Türkiye ile Mısır arasında problemsiz bir boylamda kısmi bir anlaşma olabilir. İşte Aydın Sezer'e kulak verirseniz bu konuda çok net bilgiler paylaşıyor. Sisi açıkçası Yunanistan'ı üzecek bir şey yapmaz. Yani Türkiye'de, Libya'da kendi ayağına sıktığıyla kalır. Libya iki ülkenin karşı karşıya geldiği bir yer. Yani bu durum devam ediyor aslında. Libya'da mevcut tablo hem Ankara hem Kahire açısından oldukça karmaşık ve şimdi iki taraf da birbiriyle didişmeden kendi çıkarlarını korumaya çalışıyor. Yani Libya'daki çıkarlarının geleceğine bakıyor her iki taraf. Libya'da bölünmüşlük giderilip ortak bir yönetim tesis edilirse işte geçiş yani pardon tesis edilinceye kadar Trablus'ta geçiş dönemi hükümetleriyle imzalanmış stratejik anlaşmaların işte geleceği belirsiz. Yani hiçbir şey aslında garantide değil. Dediğim gibi iç hukuk açısından anlaşmaların meşruiyeti tartışılıyor. Kahire, Türkiye'nin Libya'daki hesaplarıyla ilgili çekincelerini masada tutuyor, tutmaya devam ediyor. Erdoğan pek çok konuda iki ülkenin tutumlarının uyuştuğunu söyledi. Doğrusu görünen köy kılavuz istemez. Bu o kadar hani net değil. Daha doğrusu bu çok da doğru bir tespit değil. Mısır, Libya'da seçimler olur da ulusal hükümet kurulursa Mısır'ın Kahire'nin yok sayılamayacağını öngörüyor. Yani en önemli öngörüsü bu. Sonuçta büyük bir sınır komşusu ve bunun göz ardı edilemeyeceğini düşünüyorlar. Sisi Erdoğan'la basın toplantısında dikkat çekici iki vurgu yaptı. Dedi ki seçimlerin yapılması, güvenliğin sağlanması ve silahlı güçlerin ülkeden ayrılması Libya'nın geleceği için önemli bir husustur. Bu Libya'daki hassasiyetlerin korunduğunu teyit ediyor esasen. Dürüstçe şunu belirtmek lazım. Ankara seçim sürecini sabote eden taraflara destek oldu ve bundan dolayı Türkiye'de suçlanıyor, sorumlu tutuluyor. Sisi'nin çekilmesini istediği yabancı güçler de Türkiye ordusu ve Suriye'den taşınmış olan milis güçlerinden başkası değil. Wagner ve Kuzey Afrikalı milisler de var ama bu sözlerin tek hedefi Türkiye. Mısır da Türkiye ile kavga ederek, yani buna rağmen demek lazım, Türkiye ile kavga ederek Libya'da sonuç alamayacağını gördü. O yüzden restleşmek yerine meseleyi diyalog masasına çekmeyi tercih etti. Aynı şey Türkiye için de geçerli. Kavga iki tarafı da şey yapıyor, yıpratıyor ve iki tarafı da kaybettirebilir. Çıkarları buluşturma ihtiyacı işte normalleşmenin bu şekilde harcı haline geliyor. Burada önemli bir başlık ekonomik çıkarlar. Bu çıkarlar son derece belirleyici. Siyasetin kibrini kıran da bu. Türk firmalarının Mısır'daki yatırımları istikrarlı bir şekilde artıyor. Bunun nedeni basit ve anlaşılır. Mısır'da üretim maliyetleri düşük, işçilik ve enerji vesaire pek çok açıdan devlet yatırımcıya önemli teşvikler sunuyor. Daha da önemlisi Mısır'da üretilen mallar farklı ülkelere gümrüksüz satılabiliyor. Mesela yabancı yatırımcıların nitelikli sanayi bölgelerinde ürettiği mallar Amerikan pazarlarına kotasız ve gümrüksüz sokulabiliyor. ABD pazarlarına demek istiyorum. Bu bölgelerin sayısı 18'i geçti. Özellikle tekstil, hazır giyim, deri, yiyecek, içecek alanlarında faaliyet gösteren Türk firmaları tesislerini bu nitelikli sanayi bölgelerine taşıyarak ihracat avantajlarından yararlanıyor. İşte siyasetin hükmünün geçmediği bir alandan bahsediyoruz. ABD'ye gümrük muafiyetlerinde elbette koşullar var. En önemli iki koşul: yerli girdi oranı %35 olmalı ve de İsrail'den girdi oranı %10,5 olmalı. Bunu karşılayanlar ABD'ye gümrüksüz ve kotasız mal satabiliyor. Mısır'ın Orta Doğu ve Afrika'dan 7 ülkenin yanı sıra Avrupa Birliği ve Mercosur serbest ticaret anlaşması mevcut. İşte yani Mısır ayrıca Doğu ve Güney Afrika ortak pazarı, yani COMESA Ya da Büyük Arap Serbest Ticaret Bölgesi ya da Pan-Arap Serbest Ticaret Bölgesi gibi yapılarla ortaklığı var. Gümrük duvarlarını yıkan ve ya da aşındıran anlaşmalardan söz ediyoruz. Bu da Mısır'ı yabancı yatırımcılar için önemli bir ihracat kanalı haline getiriyor. Yani Türkiye'nin Afrika'ya ihracatında da böylesi bir kanal çalışıyor. Tabii ilaveten Mısır iç pazar açısından son derece geniş ve zengin bir potansiyel arz ediyor. Türk şirketlerinin Mısır'a demir atmasının nedenleri bunlar. Ve bu durum siyasi alanı da yumuşatıyor. Yani normalleşmeyi teşvik eden katalizörlerden bahsediyoruz. Birincisi dediğim gibi ticaret, bir başka katalizör SİHA'lar ve savunma ürünleri. Şimdi burada başka bir denklemden bahsetmek lazım. Mısır, Rönesans Barajı nedeniyle Etiyopya ile savaşın eşiğinde duruyor ve bu yani sürekli canlı olan bir konu. Türkiye Etiyopya'ya SİHA satarak Mısır karşısında bu ülkenin elini, konumunu güçlendirdi. Şimdi Kahire'de SİHA edinerek dengeyi kendi lehine çevirmek ve bozmak istiyor. Mısır'dan askeri bir heyet geçen Mayıs'ta Türkiye'ye gelmişti. SİHA üreticisi firmalarla, şirketlerle görüşmeler yapmıştı. Bir de Etiyopya'nın Somaliland'de deniz üssü kurma girişimi var. Bu durum Somali'de üslenmiş olan Türkiye ile Kahire'nin çıkarlarını örtüştürüyor. Şimdi asıl soru şu tabii. Türkiye, Etiyopya ve Mısır'la ilişkileri nasıl ayarlayacak, nasıl kalibre edecek? SİHA satışı kızıştırıcı olsa da, yani birini ötekine karşı kızıştırsa da ve ilişkileri bir anlamda açsa da aynı zamanda bu ilişkileri dinamitleyebiliyor, bozabiliyor. Türkiye Mısır'ı sıkıştırmak için Etiyopya ile ilişkileri en üst seviyeye çıkarttı. Şimdi Türkiye tersini yaparsa Afrika'nın en önemli, en büyük kapılarından birini kaybedebilir. Bir tarafta Mısır, bir tarafta Mısır, Etiyopya'nın işte Somaliland hamlesine karşı Somali ile askeri işbirliğine gidiyor. Silah gönderiyor, askeri eğitim programı geliştirmeye çalışıyor. Bu da Türkiye'nin Mogadişu'daki askeri varlığını dengeleme potansiyeli taşıyor. Bir rekabet oluşuyor. Yani demek istediğim bu durum Ankara'yı kasabilecek bir boyut kazanabilir. Enerjide ortaklık, bu da üçüncü önemli başlık. Potansiyel olarak işte bir katalizör etkisi yapabilir, yapıyor. Türkiye İşte Rusya'ya uygulanan yaptırımlar karşısında Mısır'dan işte LNG alımını artırmak suretiyle kaynak çeşitlendirmeye gidiyor. Fakat Doğu Akdeniz'de denklemin yeniden kurulması, işte katil kurulması önemli ama katil Sisi'den kardeşim Sisi moduna geçişten çok daha fazlasını gerektiren bir durum bu. Bu konuda iyimserlik çok köpürtüldü ama bunun yanıltıcı olduğunu söylemek lazım. Burada çok sayıda farklı faktörler var. Onlar devreye girecektir. O kadar kolay değil. Ulaşım güzergahlarında yaşanan sıkıntılar karşısında bir de bu alanda bir çıkar çakışması var. Çatışması değil, çakışması var. İki tarafta Mersin ile İskenderiye arasındaki Roro hattının yeniden açılmasıyla ilgileniyor. İşte bunlar normalleştirmeyi kolaylaştıran faktörler. Bir de Arap basına baktığımız zaman tarihi ziyaret vurgusunun öne çıktığını görüyoruz. Aslında buradan Sisi'ye bir zafer payesi çıkıyor. Hiç taviz vermeden ve duruşunu bozmadan Türkiye ile yeni sayfa açtı. Bu normalleşmenin elbette bölgesel meselelere yansımaları olacaktır. Biraz da bu açıdan bakmak lazım. Böyle bir potansiyel var. Fakat Libya, Suriye, Sudan, Somali gibi pek çok yerde ortaklık potansiyeli kadar rekabet potansiyeli de yüksek. Yani bozucu faktörler de var. Belli konularda iki ülke arasında diyalog artabilir. Bu tabii kötü bir şey değil. Fakat Erdoğan'ın dediği gibi de Kahire ile Ankara'nın tutumlarının her yerde örtüştüğü doğru bir tespit değil. Bu farazi bir çıkarım gibi geliyor. Mesela işte Türkiye-Suriye normalleşmesi için Sisi'den katkı bekleniyor. Elbette Kahire Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleşmesini istiyor. Bu çok net. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkiler normalleşirken de bu iki ülkenin Şam'ı Türkiye lehine etkileyeceği konusunda iyimser çıkarımlar ya da beklentiler oluşmuştu. Elbette şöyle bir ilginç denklem ortaya çıkıyor. İran ve Türkiye Arap dünyasında Arap dışı iki müdahaleci güç olarak endişe kaynağıydı. Son yıllarda bu normalleşme öncesi süreçte bu çok vurgulanan bir şeydi. Yani yeni Osmanlı ve Fars vurgusu bir korku unsuru olarak Arap medyasında çok öne çıkıyordu. Fakat Türkiye ile ilişkiler normalleştiğinde İran'a karşı bir başka kamp oluşuyor. Basitçe yani işte Şii hilaline karşı Sünni bariyeri dedikleri bir durum oluşuyor. Yemen karşısında Suudi liderliğinde Sünni koalisyon kurmaya çalışırken de aynı saikle hareket edilmişti.
Bu Sünnilik vurgusunu en çok yapan da Erdoğan'dı. Suriye'de de İran'ın etkisini kırmak için Türkiye'nin bağımsız varlık gösterme ısrarından vazgeçip Arap kanalına girmesi tercih edilebilir. Yani bağımsız bir şekilde orada var olması Araplar açısından sıkıntı ama bundan vazgeçer de eğer Araplar üzerinden Şam'la normalleşirse bu son derece Araplar açısından kayda değer olacaktır. Bu durumda Şam ile Ankara arasında barışı tesis eden arabulucuların İran ve Rusya değil de Arap ülkeleri olması istenir. Fakat burada başka ilave hassasiyetler de var. Birincisi, Mısır'ın olası arabuluculuğu, Türkiye'nin askeri varlığını bitirmesi ve Arapların iç işlerine müdahale eden politikalardan vazgeçmesi temelinde gelişebilir. Yani Mısır arabuluculuk yapacaksa bu hedefleri gözetecektir demek istiyorum. Türkiye'nin askeri varlığını meşrulaştıran bir yolu açmayacaklardır. Bu yola girmeyeceklerdir. İkincisi, Türkiye Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararına atfen muhalifleri, özelde de Müslüman kardeşleri Şam'da iktidarda görmek istiyor. Şimdi son zamanlarda muhalifleri teskin için, yani Şam'la normalleşme çabasından rahatsız olan muhalifleri teskin için bunu sürekli söylüyorlar. Yani siyasi çözüm ısrarı devam ediyor. Şimdi buradan bakılınca Sisi'den şu tür bir şey bekliyorlarsa bu olmaz. Yani sen Mısır'da Müslüman kardeşleri darbeyle devirmiş olabilirsin ama gel Suriye'de Müslüman kardeşlerin iktidara taşınması için bu işe bir el atıver. Böyle bir şey olmaz. Bir de Müslüman kardeşler tarihsel olarak, siyasi çizgi olarak çok şiddetli bir örgüt. Mısır'daki Müslüman kardeşle ana gövdeyle kıyaslanamayacak derecede şiddet kullanmış bir örgüt. O yüzden de Kahire'deki karşılığıyla Şam'daki karşılığı arasında da öteden beri dağlar kadar, dağlar kadar fark var. Şimdi Sisi'ye bu anlamda herhangi bir şey açmak, yani o beklenti anlamında söylüyorum, ondan bir şey beklemek gerçekçi değil, gerçeklikten kopmak anlamına gelir. Bir de Erdoğan'ın kafasındaki normalleşme modeli Şam'a uymuyor. Bu çok net. Koşullar ne? Suriye'nin koşulları: Türk askeri çekilsin, silahlı gruplara destek sona erdirilsin. Durum buyken Sisi Esad'ı etkileyemez. Yani bu koşullar masadayken Sisi'nin yapabileceği fazla bir şey yok. Yeni sayfada Müslüman kardeşlerin yerine dair de Bir iki şey söyleyerek işte programı bitirmek istiyorum. Dediğim gibi güven inşa edici önlem olarak işte İstanbul'dan yayın yapan Mısırlı muhalifler susturuldu ya da onlara ayar verildi. Fakat bu önlemler nedeniyle MüslümanKardeşler meselesi Kahire'nin tamam bu iş bitti diyerek rafa kaldıracağı kadar basit değil. Sisi MüslümanKardeşler konusunda tetikte olmaya devam ediyor. Şimdilik ikili çıkarlar gözetiliyor ve Erdoğan'ın pragmatik tarafına yatırım yapılıyor. Yani Erdoğan pragmatizmi bir anlamda MüslümanKardeşler sayfasının eski haline dönmesini önleyecektir diye bir öngörüden hareket ediliyor. Türkiye ile yeni sayfanın Müslüman kardeşlere de şefkat kapısını açacağı yönünde bir beklenti oluştu. Yani ziyaretten önce Müslüman kardeşlerin Londra ayağından bir uzlaşma teklifi geldi. Yani Kahire, Suriye Devleti, Mısır devletine 10 ya da 15 yıl boyunca siyasi faaliyetlerden çekilme karşılığında tutuklu MüslümanKardeşler üyelerinin bırakılması önerildi. İşte baktığımız zaman Mısırlı siyasetçiler yorum yapıyor. Tabii devletin resmi tepkisi yok. Olmaz da beklenmez. Ama siyasetçilerin tepkilerine baktığımız zaman bu girişimin kabul görmediği, reddedildiği sonucu çıkıyor. Nedeni işte Müslüman kardeşlerin geçmişe dair tutarsız sicili. Yani bunu şimdi buna girersek buradan çıkamayız. Söylenecek çok şey var çünkü. Ayrıca birkaç kez hapisteki İhvan üyeleri, MüslümanKardeşler üyeleri örgütle bağları koparmaya hazır olduklarını belirtip devletten af diledi. Bunun için mektuplar yazıldı fakat hiçbirisi karşılık görmedi. Şimdi Erdoğan da kardeşim Sisi dedikten sonra Müslüman kardeşlerle ilgili bir jest bekliyorsa doğrusu bu yanıltıcı olur, yanılır bu konuda. Yeni sayfa ve normalleşme ile ilgili sözlerim bu kadar. Burada noktalıyorum. İzleyen, dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.